Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball'da rastgele takımlarla oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu arada eFootball karması var yanımda. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hemen hazır ver o zaman da. Geçelim.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Bu arada eFootball karmasının da kanalına abone olmayı unutmayın. İyi butonuna yerleştireceğim kanalını.
Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Daha yeni yeni videolar çekiyoruz. Bu
Rastgeleye basıyoruz. üç hakkımız var, tamam mı? İlkini şimdi basıyorum.
yani, tamam.
bir, iki, üç. Bastım.
Bastım.
İsveç geldi.
Vallahi bana bir dakika. Bana V- Vanessa A N V gibi bir takım geldi.
Ovuvuen vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem Osas.
Tamam, boşver. Üçün, ikinci hakkımız. Pereira ne lan? Ben kabul etmiyorum. Üçüncü hakka geçeceğim ben şimdi. Ne çıktı sana?
Bana mı? Yokohama F C diye bir takım geldi. Neresi bilmiyorum bu arada.
Ben üçüncü hakkımı kullandım. Eastern F C diye bir takım geldi.
Ee, ben daha kullanmadım. Şansımı güveniyorum. Bastım. Barcelona geldi.
Abi böyle bir şey olur mu ama şimdi farka gidecek adam bana.
Oy şansıma. Vallahi nasıl takımlar geldi ya.
Abi bu ne ya?
Yes be.
Ekmek Spor Barcelona. Harbi Barcelona gelmiş.
Ay. İyi ki bas.
Oğlum bu oyuncular kim? Noah Bofa diye bir oyuncu var forvette.
<laughs> Top çevirme oyunu unutuyor bir de. Benim oyundan oynatıyorlar he.
Abi ben yandım. Ben yandım abi. Net fark yiyeceğim bu arada. Yemem imkansız. Düşünsene yeniyorum. Var ya rezil olursun.
Evet.
Bu arada iki el atacağız arkadaşlar.
Ama
Daha güzel olur video.
aynen öyle. Ben de ufak bir şey yapacağız. Şöyle yapacağım. Ve boom.
Abi ama çok haksızlık bu ya.
Hiçbir şey değil. <clears throat> Hadi bakalım hazır verelim.
Biraz haksızlık olacak.
Rakibimizi iyi. Hadi bakalım.
Şöyle e, bakalım şarjımıza yetmiş sekiz güzel.
<clears throat>
Oh. Abi Barcelona versus adını bilmediğim bile takım ya.
Ya üçüncü şeyden gelen şeye bak ya, çok şanslıyım. <laughs> Bu arada evinizde oynuyorsunuz. Yenileceğiz gibi geliyor ama.
Ha benim evde değil mi? Doğru. O yönden şanslıyım.
Evet evet.
Ya fo-
Bu Fransa milli takım formasına benziyor he.
formaya bak abi, çok kötü ya.
Şöyle bir şöyle bir şey yollayalım. Ah kötü oldu.
Jojo ne oğlum? Jojo diye bir oyuncu var.
Jojo bir tane oyundan değil miydi ya? Böyle bir ne Aa, oyun diyorum ya şey şeyden bir adam değil miydi? Anime miydi? Öyle bir şeydi galiba.
Hadi be. Abi adam Barcelona, ben ne yapayım?
Bu arada kafaya mafaya çıkıyorlar he. Laminging, Jumingo, Kalivan.
Aha.
Bunlar gerçek hayatta oynuyor.
Lan.
Ter Stegen. Lamine Yamal.
Vallahi gol geliyordu he.
Lewandowski, Lewandowski, Levan, Levan, Levan. Aha defans tuttu bizi. Şöyle bir pas. Yeah. Oh pas.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Taca attık topu, bir sorun yaşadım.
<clears throat> Şimdi şöyle tamam.
Hayır.
Lamine Yamal. Ah be. Lewandowski verdi. Aldı. Pedri verdi. Oy indirdi he. Lewandowski.
Abi ne yapayım ben ya? Barcelona rakip. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet geldim.
Evet, tamamdır. Hop. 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 Oh be.
Lan telefondan geliyormuş arkadaşlar o ses ya.
Şu.
Diyorum iki saattir bir ses geliyor. Oyunun sesiymiş.
Rafinha. Rafinha indiremedi. Olmadı.
Abi çok zor maç ya. Oo.
Ay bomboş.
Ah.
Vurdu.
Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
<laughs> Oyuncuya bak. Oyuncuya bak. Abi ben utandım.
Evet ya. Evet ya. Taca gitti top.
Ben utandım. Ben utandım. Vallahi ben utandım. Abi nasıl bir vuruş o?
Yamal. Lamine Yamal. Na Yamal. Yamal. Yamal.
Oo kaleci. Kaleciye bakın arkadaşlar.
Ya üçüncü şanstan da Barcelona geliyor. Neyse bu farka gitmiyor. He. Momentum falan var yani.
Momentum yok bu arada. Temiz.
Bu ne ya? Çinci bir şey yazıyor şeyin ambleminde.
<laughs> Güzel takım bir kere. Sen karışamazsın buna.
Aa, beyler ya. Ben şeyi sokacağım oyuna. Neyse. Tamam ya ben adamımı koydum.
Kimi? Kim geliyor abi? Yapma.
Şşş, geliyor geliyor.
Ben de koydum valla. Sol bek varmış bir tane yetmiş beşlik. Onu koydum.
Of çok iyiymiş ya. Bak bak kimi soktum oyuna bak.
Kime?
Szczesny.
Yazmıyor oğlum. Oo, Szczesny. Abi Yamal var. Ben Yamal nasıl tutayım Kuvun Jung diye biriyle ya.
<laughs> Kubucunye. Mükemmel bir nickname.
Lan.
Ha?
<laughs>
Ter Stegen.
Aha.
Ter Stegen.
Aa.
Oğlum. Lamine Yamal. Lamine Yamal.
Lan ne yapıyorsun? Allah senin belanı ver. Aa!
Be.
Oo.
Szczesny. Hadi be.
Çıkar ama onu da çıkar abi. Al işte. Aa!
Allah.
Direkt.
Direkt dönüyoruz.
Trossard. Direkt. Krunic. Direkt. Tüm direkler geldi aklıma.
O gol olsaydı. <laughs> Ve maç bir sıfır bitiyor.
Al işte. Benim yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar yani.
Barcelona yani sonuç olarak değil mi? on şutum var ya.
Ona rağmen bir şut atabildim yani.
<laughs> O da yani nereye gitti? Dağlara taşlara yani.
Tamam, bir daha hazır verelim. Bu da son elimiz olsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Bu sefer umarım güzel bir rakip, ay, takım gelir.
Rakip mi? <laughs> Umarım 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 gelir böyle güzel rakip.
Yani umarım rakip de iyi olmuş oluyor he. Benim tarafımdan rakip.
Tamam. Hazır mısın? Basıyoruz bak.
bir, iki, üç. Oo!
Ne?
Oo!
Kim?
Milan.
Milan mı? Ben bir daha rastgele kullandım.
Vallahi
Bu da Linus A B mi? Öyle bir şey. Tamam. Bir daha basıyorum.
Milan, Milan.
Filistin gel. Ben Filistin'le oynayacağım.
Abi Filistin'de şimdi çok troll takım duruyor. Momentum olasılığı yüzde doksan dokuz var gibi gözüküyor ya.
Yenileceğiz gibi duruyor. Filistin'le oynuyorum. Şöyle yapacağız.
Abi. Vallahi ben azıcık tırstım. Filistin zor bu arada. Kolay değil. Hafife almayın.
Şimdi şöyle yapacağım.
Hı.
O adam kaçlıkmış? yetmiş altılık santraformuş. Şunu oynar mısın?
seksen üçlük stoper var bir tane. Oynat abi bunu. Kimmiş? Manchester. Luka Jovic. Pulisic var tanıdığım.
Şöyle.
Theo Hernandez var. Güzel.
Hazır ver.
Hadi yenildik ya.
Filistin. Filistin zor takım şimdi bak. Öyle hafife almayacaksın abi.
Hadi bakalım.
Zor takım. Bak ben diyeyim.
yetmiş bir yani çoğunlukla yetmişlerde dolaşıyor işte.
Yani Milan da o kadar iyi değil bu arada. Çok da iyi değil.
İyi ya. Buna göre iyi yani.
Milan o kadar da iyi değil. Ben güvenmiyorum Milan'a.
<clears throat>
Juka Jovic. Bak.
Şöyle bir kanada attık. Bir daha. Vurdu.
Kaleci Magnan.
Oo, iyi.
Kaleci mi ya? Maignan mıydı? Sanırım oydu.
Aynen. Filistin.
Fransız kaleci Maignan.
Var mı diğer ayakta açan? Var. Güzel.
Rafael Leao. O Leo var lan bende. Doğru. Of.
Yedik galiba ya.
Theo ne?
Helal.
Ne?
Oo, kaleci.
Ne?
Kaleci. Of.
Leo! Rafael Leo! Attı golünü. Dar açıdan.
Hadi bakalım.
Vallahi rakip Filistin ama hafife almayacaksınız abi. Of.
Hadi yetişir. Ya ben var şey yani
Dondu. Abi donma. Donma vallahi donma. Abi tam zamanında ya.
vurdu gol.
Tam zamanında dondu ya. Bak onu yapmayacaktın işte bak.
Aynısı, aynısı, aynısı. Bak bak aynısı.
Onu yapmayacaktın. İşim bitti. İşim bitti hacı.
Bu, bu takımla beraberliği getirdik.
İnternetim dondu yoksa bekle. Onu bana yapmayacaktın birader.
Hadi bakalım.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Lan. <laughs>
Kaleci mi yapıyorsun ya?
Kaleci çok iyi. Ya beklentimin aşağısında mı lan? Baksana.
Yoksa şey mi?
İlk yarı bir bir. Güzel.
<clears throat> Bu arada altı şut
Beklentim beklentimin çok altında Milan ya.
Filistin beklentimin aşırı üzerinde bu arada.
Efsane Milan olsaydı var ya.
Ya nereye vuruyorsun ya? <laughs> Oh, ne? Defans niye almadı? Senin defans.
Dondu.
Vur. Ya o dönene kadar zaten.
Oo, pas atmıyor.
Penaltı.
Oo, pas atmıyor. Bir.
Ne?
<laughs>
Hocam bu kadar üzerimize oynuyorlar he. Yapacak bir şey yok.
Penaltı ne? Oo. Ne? <laughs> Oyuncuya bak. Oyuncuya bak.
Hmm.
Aga böyle bir şey mi olur ya?
Oy.
Ben hata çıkıyorum oyun donuyor. Sen hata çıkıyorsun akıyor oyun. Milan'a bak.
<clears throat> Hayır.
Oha ne? Abi git. Git aga git. Bu nasıl bir şey ya?
Kaleci çok iyi çıktı bir dakika. Nasıl kurtardı onu inan bilmiyorum.
Nasıl olabilir bu ya?
Hadi bakalım.
Drogba olacağım şu an. Oo!
Oh!
<laughs> Ne? Oo!
Ya.
Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor?
Yeter. Bu maçı burada bitirmenin vakti geldi.
<laughs> O neydi lan? Aga dur, gülmekten oynayamıyorum ya. <laughs> Ya nasıl gol olabilir ya?
Finish bitirdik.
Ben o kadar şut çekiyorum gol olmuyor. Sen atıyorsun bir tane gol. Of.
Belki gol olacak şimdi. Nereden biliyorsun? Bak.
Ha, gol oldu bak. Momentum bana yapılıyor.
Ya sen, o zaman önceki maç niye yok?
Abi bu ne, donuyor oyun.
Bende de donuyor.
Bak ben atağa çıkıyorum donuyor.
Son bir şey yapalım.
Ben kaleci.
Mike ne yapıyor ya?
Allah'ım. Milan'a bak abi, Milan'ın oyunculara bak ya.
Filistin'de yeniyoruz. Filistin'de yeniyoruz.
Milan'dan daha beter bir oyun kadrosu görmedim abi.
Of sonunda ya. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz diyelim.
Evet arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.